Evet, 13. dersimiz yani özgün soru tarzlarımızın ikinci bölümüyle birlikteyiz ve ilk sorumuz geliyor. Bir DGS sorusuydu. Yıllar önce çıkmıştı. Bir araba galerisine gelen çeşitli kişiler var ve bu kişiler üstü açık veya üstü kapalı arabalarla test sürüşüne çıkmışlar. İşte arabaların renkleri verilmiş. Ne varmış? Gri, mavi, pembe ve sarı renkte üstü açık, gri, pembe ve sarı renkte bir de üstü kapalı araç bulunmaktadır. Ve kişiler yukarıda verilen isim sırasına göre test sürüşüne çıkmışlar. Yani ilk önce Perihan çıkmış. Yazalım hemen. Perihan, Ramiz, şöyle yazsak da olur. Sezen, Tarık, Umut ve Yelda. Umut ve Yelda. Tamam. Bu sıraya göre yani birinci sırada Perihan, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sırada gidiyorlar. Şimdi kimin hangi tarz ve hangi renkte arabayla test sürüşüne çıktığını bulmaya çalışıyoruz. Ne vardı? Üstü kapalı. Şöyle yazayım. Üstü kapalı 4 tane. Yok, 3 taneydi. Bir de üstü açık vardı. Onlar nelerdi? Hemen şuraya yazayım. Gri, mavi, pembe ve sarı renkte 4 adet üstü açık araba. Gri, pembe, mavi ve sarı. Devam ediyoruz. Üstü kapalı ise gri, pembe ve sarı. Evet. Her kişi farklı bir araçla test sürüşüne çıkmıştır. Şimdi 6 kişi var, 7 tane araba var. Demek ki bir tanesi kullanılmamış. Her üstü kapalı arabadan sonra üstü açık bir arabayla test sürüşüne çıkılmıştır. Üstü kapalı arabadan sonra kesinlikle üstü açık geliyor. Perihan, güzel, en azından bir şey vermiş bize. Perihan pembe bir arabayla test sürüşüne çıkmıştır. Şimdi her iki olasılığa da yazayım pembe. Şimdi pembe üstü açık da olabilir, üstü kapalı da olabilir. Şu anda bir şey yazamıyorum. Üstü açık veya üstü kapalı. Bir dursun. Devam edelim. Tarık üstü kapalı sarı renkle arabayla test sürüşüne çıkmıştır. Tarık sarı renk, üstü kapalı.
Şöyle yazalım. Üstü kapalı. Üstü kapalı sarı renk şu kullanılmış oldu demek ki. Onu da eleyelim. Bize ne diyordu? Her üstü kapalıdan sonra bir üstü açık geliyordu. O zaman ardından üstü açık. Hatta öncesinde de üstü açık var. Nedenini söyleyeyim mi? Eğer ben buraya üstü kapalı yazsaydım şurada ne olurdu? Üstü açık olurdu. Çünkü ifade ne diyor? Şurada altın çizdiğim sol tarafa bakın. Her üstü kapalı arabadan sonra üstü açık bir arabayla test sürüşüne çıkılmıştır. Demek ki üçüncü sırada üstü kapalı olamayacak. En azından bunu da biliyoruz. Üstü açık. Burayı da yazdık. Son ifade. Yelda ve Ramiz üstü açık bir arabayla test sürüşüne çıkmıştır. Yelda üstü açık. Ramiz üstü açık. Şimdi üstü açık 4 tane araba vardı. Bakın bunları yazdık zaten. 1. Hatta böyle göstereyim. Kırmızıyla göstereyim. Üstü açık 4 tane araba. 1, 2, 3, 4. Demek ki üstü açık arabaların 4'ü de kullanıldı. Bu durumda Perihan, yani buraya soru işareti koyduğum yere ne yazacağız? Mecbur üstü kapalı yazacağız. Onu da yazalım. Üstü kapalı. Demek ki aşağıdan şu da gitti. Onu da sildik. Şimdi burada şunu düşünebiliriz arkadaşlar. Tablo bu. Gerisini yazmaya kalkarsak çok şey çıkar. Şimdi 4 tane üstü açık araba kullanıldı. İki tane de üstü kapalı kullanıldı. Demek ki üstü kapalı gri arabayla kimse test sürüşüne çıkmamış. Bunu biliyoruz. Bunu bilerek şimdi sorularımıza başlayalım ve ilk sorumuz gelsin. Ve birinci sorumuz. Buna göre hangisi kesinlikle yanlıştır? Perihan'ın test sürüşüne çıktığı araç üstü kapalıdır. Bunu zaten bulduk. A seçeneği cepte. Doğru. B seçeneği. Sezen'in test sürüşüne çıktığı araç üstü kapalı bir araçtır. Sezen neyle çıkmış? Üstü açık bulmuştuk biz bunu. Dolayısıyla ilk sorumuzun doğru cevabı Bursa. Peki diğer seçeneklere de bakalım. Umut'un test sürüşüne çıktığı araç üstü açık bir araçtır. Bunu bulduk, evet. Gördüğünüz gibi yuvarlak için aldım, üstü açık. Üstü kapalı araçlarla test sürüşüne çıkan iki kişi vardır. Onu da şurada bulduk bakın. Ne dedik? Üstü kapalı gri ile çıkan olmamıştır. İki kişi çıkmış. Hem buradan hem tablodan görebiliyoruz. Şuradan görebiliyoruz. İki kişi.
Ve E seçeneği üstü açık araçlarla test sürüşüne çıkan 4 kişi vardır. 1, 2, 3, 4. Bu da doğru. Doğru cevap onun için Bursa ve ikinci sorumuz geliyor. Evet, ikinci sorumuz. Hangisi kesinlikle doğrudur? Sezen gri renkli bir araçla test sürüşüne çıkmıştır. Olabilir arkadaşlar. Sezen'e şuradaki griyi renk değiştirerek gideyim artık. Şu griyi Sezen'e yazabiliriz. Ama kesin doğru mu? Değil. Umut ve Ramiz'in test sürüşüne çıktığı araçlar aynı renktedir. Şimdi olması mümkün mü arkadaşlar? Bu mümkün değil zaten. Çünkü biri gri ile çıksa diğeri pembe ile çıkacak. Olmayacaktır. Biz doğrunun peşindeyiz. C seçeneği mavi renkli üstü açık araçta test sürüşüne çıkan olmamıştır. Hayır, olmuştur. Bu dördüyle çıkılan oldu. Birisi çıktı artık, kimse bilmiyoruz. Gri renkli üstü kapalı araçta test sürüşüne çıkan olmamıştır. Bunu zaten bulmuştuk. Çünkü üstü kapalı iki araçta test sürüşüne çıkılıyor. Ve onlardan biri pembe, diğeri de sarı. Dolayısıyla gri ile çıkan olmadı. İkinci sorumuzun doğru cevabı Denizli ve E seçeneğini de kontrol edip üçüncü sorumuza geçiyoruz. Sarı renkli üstü açık araçta test sürüşüne çıkan kişi Yelda'dır. Mümkün olabilir ama başkası da olabilir. Tutup Ramiz de çıkabilirdi bununla. Onun için kesin doğru değil. Evet, üçüncü sorumuz. Aynı renkteki araçların arka arkaya test sürüşüne çıktığı biliniyorsa şimdi aynı renkte ne vardı? Pembe vardı. Yani Perihan'dan sonra bir pembe gelecek. Sarı var. Hem üstü kapalı vardı sarı, hem de üstü açık sarı var. Bu da peş peşe gelsin. Yalnız bu birinci olasılık. Bakın üstü açık, üstü kapalı. Pembeler peş peşe geldi. Sarılar peş peşe geldi. Ya böyle ya da şimdi yapacağım gibi. Yine pembeler üst üste gelecek. Ama bakın sarıyı ben şöyle yazabilirdim. Peş peşe gelecek şekilde. Yani ya üstteki gibi ya alttaki gibi düşünüyoruz. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur? Ramiz'in test sürüşüne çıktığı araç pembe renklidir. Bakın her iki olasılıkta da Ramiz ne yapıyor? Pembe renkli araçla test sürüşüne çıkıyor. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun doğru cevabı Adana. Diğerlerini kontrol edelim. Sezen pembe renkli bir araçla test sürüşüne çıkmıştır. Sezen'de zaten pembeyi görmüyoruz. Sezen sarı renkli olabilir. İkinci olasılıkta bakın Sezen'de sarı renk göremiyorum. Sarıyı kimde görüyorum? İkinci olasılıkta Umut'ta görüyorum. Bu da kesin doğru değil. D seçeneği Umut mavi renkli bir araçta zaten böyle bir olasılık görmüyoruz. Yelda gri renkli bir araçta olabilir ama olmaya da bilir. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana. 3 Adana. Şöyle tablomu temizleyeyim ve son sorumuza geçelim. 3 Adana, biraz renkli oldu cevaplarımız ama bu şekilde dördüncü sorumuza geçiyoruz.
Ve son sorumuz. Pembe renkli üstü açık arabadan hemen sonra mavi renkli bir arabanın test sürüşüne çıktığı biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bu nasıl olacaktır? Birinci olasılıkta pembe renkli üstü açık. Pembeyi buraya yazsam maviyi buraya yazmak zorundayım. Bu birinci olasılık. Veya şöyle yazarım. Pembe burada, mavi burada. Peki ne diyor bize? Hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Mavi renkli üstü açık arabayla test sürüşüne çıkan kişi Sezen'dir. Olabilir. Bakın. Birinci olasılık. Yelda mavi renkli üstü açık arabayla çıkmıştır. İkinci olasılığa bakarsak bu da olabilir. Devam. Ramiz gri renkli üstü açık bir arabayla çıkmış olabilir. İkinci olasılığa bakın, şuraya gri yazabilirdim. Yani yanlış bir ifade değil ama kesin de doğru değil tabii ki. D seçeneği, hemen onu da bakıyoruz. Ramiz sarı renkli üstü açık bir araçla test sürüşüne çıkmıştır. Olabilir mi? Şu sarıyı şuraya yazabilirim. Evet. Yelda pembe renkli üstü açık bir araçla test sürüşüne çıkmıştır. Bu mümkün değil. Birinci olasılıkta ben pembeyi kimde görüyorum? Ramiz'de. İkinci olasılıkta pembeyi nerede görüyorum? Umut'ta. Dolayısıyla E seçeneğindeki ifade kesinlikle yanlış. 4 Edirne. Ve devamında neler geliyor? 5, 6, 7 ve 8. sorumuz geliyor. Evet, hazır bir tablo verilmiş. Hazır bir tablo veriliyorsa burada dar olarak verdim ama o tablonun üzerinden gitmek gerekiyor. Şimdi şöyle bir tablo yapalım biz de. Aynısını çizeyim. 1. Başlayalım. Güzel bir soruydu. Çok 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 eski bir soru ama bu. Benzeri gelebilir tabii ki. Çünkü soru kalitesi güzel. Şimdi bir sürü şey var. Mesela bir sürü şeyden kastım şu. Bir renkler verilmiş. Mavi, kırmızı, sarı ve turuncu. Ve üstüne ne diyor? 60 TL, 70 TL, 80 ve 90 TL'ye satılıyormuş. Hem renkleri bulacağız, hem fiyatlarını bulacağız, hem de hangi ürünün hangi renkte, hangi fiyatta olduğunu bulacağız. Ürünler de EFGH ürünleriymiş. Maşallah. 3 tane şey vermiş. Bir de bunların sıralamalarını bulacağız. Hemen başlayalım. Şuradan yazalım. Diyor ki bu 4 ürünün ürün numaralandırılarak şekildeki gibi yan yana dizilmiştir. E ürünü 90 TL'ye satılmaktadır. E'yi gördüğüm yere 90 yazıyorum. Bu artık ayrılmaz bir bütün. Şuradaki 90'ı sildim. Neden? Buraya zaten yazdım arkadaşlar. E ve 90 ayrılmaz. 3 numaralı ürün G'dir. En azından bir şey söylüyor. G.
Şöyle biraz daha küçük yazayım. G de gitti. 3'e yazdığım için gitti. 60 TL'ye satılan ürün sarı renktedir. Evet, 60 ve sarıyı ayırmayacağım. Burada ayrılmaz. Şuradan sarıyı sildim. Çünkü buraya yazdım zaten. Ve E ürünü, burası çok çok önemli işte. Soruyu çıkartan da bu. E ürünü 80 TL'ye satılan ürünün hemen sağında. Bunu nereye yazayım? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sol en alta bakın. E ürünü 80 TL'ye satılanın hemen sağında. Turuncu ürün hemen solundadır. Peki E'yi nereye yazabiliriz? Bak bundan sonra soru zaten çıkıyor arkadaşlar. Şimdi E'yi tutup da 1'e yazamam. Niye? 80'in sağında olacak. Solunda bir yer kalmamış ki. 4'e yazamam. Çünkü hemen sağında ne gelecek? Turuncu renk gelecek. Bu da olmaz. 3'e yazamam. 3'te zaten ben G'nin olduğunu biliyorum. O zaman E'yi yazabileceğim tek yer burası. Peki E neredeymiş? Turuncunun solunda. O zaman 3 numarada ne varmış? Turuncu. Peki E neredeymiş? 80'in sağında. O zaman 1 numarada ne var? 80 var. Şimdi buraya kadar güzel. Bak buradan sonrası da önemli. 80 sileyim bir gitsin. 80'i sildim. E gördüğüm yere ben şurada 90 yazmayacak mıydım? Bakın E gördüğüm yere 90 yazacaktım. O zaman yazalım. 90. Bunu da yazdık. E ve 90 da gitti. Başka? Turuncu gitti. Peki 60'ı nereye yazabilirim? Şimdi 1'e yazamam. 1'de 80 var. 2'de 90 var. 3'e yazamam çünkü 60'ta ne vardı? Sarı vardı. 3'te ne var? Turuncu var. Demek ki 60 ve sarıyı da nereye yazıyoruz? 4'e yazıyoruz. 60 burada ve renk neymiş? Sarıymış. 60 gitti. Sarı gitti. Peki ne kaldı yazmadım fiyatlardan? Bakın tek tek anlatıyoruz. 80'i yazdım, 90'ı yazdım, 60'ı yazdım, yazmadım, 70 kaldı. O da işte 3'e geliyormuş arkadaşlar. Onu da yazalım ve tablomuzu bitirelim. 70, 70. Başka bir şey biliyor muyuz arkadaşlar? Başka da bir şey bilmiyoruz tabii ki. O zaman şu gidenleri bir sileyim buradan. Tablom temiz kalsın. Maviyi yazamadım bir yere, sarıyı yazamadım. Fiyatların hepsi bitti.
Mavi ve kırmızı yazamadım. Ürünlerden ise E'yi yazdım 2'ye. G'yi yazdım 3'e. Kalanlar bunlar. Bundan sonra artık soruya bakılır ve sorularımız gelsin. Ve 5. sorumuz. Hangisi kesinlikle yanlıştır? 1 numaralı ürün 80 TL'ye satılmaktadır. Bunu zaten bulduk biz. G ürün turuncudur. Bunu da bulduk. 3 numaraya bakın. Yuvarlak için aldım. G turuncu. C seçeneği 2 numaralı ürün sarıdır. Biz sarıyı nerede bulduk? Bakın 4'te bulduk. Dolayısıyla 5. sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. Şöyle boşluğum var. Oraya yazayım ya da şuraya. 5 Ceyhan. Gelsin 6. sorumuz. Ha diğerlerine de bakalım. F ürünü mavidir. Olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Bunlar boş. Ve E seçeneği H ürünü 60 TL'ye satılmaktadır. H'yi tutup da buraya yazabilirim. Evet, 6. sorumuz geliyor. 6. sorumuz. Verilen bilgiler aşağıdakilerden hangisinin kesin olarak bilinmesi için yeterlidir? F ürünün kaç numaralı yerde olduğunu bilemeyiz. F yani tutup 4'te de olabilir, 1'de de olabilir. Yeterli değil. B seçeneği mavi ürünün kaç liraya satıldığını, maviyi bilemiyoruz. Buraya da yazabiliriz, buraya da yazabiliriz. Pardon, şuraya da yazabiliriz. Dolayısıyla 80 mi 90 TL'ye mi satıldı onu da bilmiyoruz. Hangi ürünün kırmızı renkte olduğunu bunu da bilemiyoruz. H ürünün hangi renkte olduğunu bunu da bilemiyoruz. Çünkü H ürünü boşta, yani tutup mavi de olabilir, kırmızı da olabilir. Ve E seçeneği 2 numaralı ürünün ne olduğunu bunu biliyorum. E ürünü olduğunu biliyorum. Doğru cevap onun için Edirne. 6 Edirne. Son sorumuz 7. soru. Hangi ürünün 80 TL'ye satıldığının kesinleşmesi için hangilerinin verilmesi gerekir? Turuncu ürünün hangi rafta olduğu? Bu zaten verilmiş arkadaşlar. Bu bir şey ifade etmiyor. 3'te olduğu zaten biliyoruz. 4 numaralı ürün, 4 numarada hangi ürünün olduğu? Bu önemli arkadaşlar. Çünkü 4'te ben F'nin olduğunu bilirsem o zaman derim ki 80 TL'de H satılıyor. Veya tam tersi. Eğer 4'te H'nin satıldığını bilseydim ben o zaman derdim ki evet F birinci üründür ve 80 TL'ye satılmıştır. Onun için 2 olacaktır. Bir de şeye bakalım. 80 TL'ye satılan ürünün kaç numaralı olduğunu. Bunu zaten biliyorum. 1'de olduğunu biliyorum ama hangi ürün olduğunu bilmem için yeterli değil bu. Dolayısıyla yalnız 2 doğru cevabımız Bursa. Ve şimdi 8, 9, 10. sorularımız geliyor. O da çok orijinal bir soru.
Evet, bir yer yön sorusu 8 ve 10. Diyor ki A köyü F köyünün 7 kilometre batısındadır. Hemen şöyle yapalım. A batıda olacak değil mi? 7 kilometre. Neyin? F'nin. Fark etmez. İsterseniz yanına yazın. B, ben yanına yazayım, işi kolay yapmayayım da. E'nin batısındadır. Bir tane daha yazıyoruz. D köyü, üçüncü ifade. D köyü C'nin batısındadır. Tamam. Burası bir dursun. Şimdi son ifadeye bakalım. E köyü D köyünün tam kuzeyinde. Bakın E D'nin tam kuzeyinde. A köyünün tam güneyindedir. Oldu mu arkadaşlar? Bakın yukarıya bitirdim ben. E D'nin tam kuzeyinde, A'nın ise tam güneyindedir. Bunu yazdık. Şimdi yukarıdaki ifadeleri aşağı kaydıracağız. Neydi yukarıdaki ifade? İlk ifade. A köyü F köyünün 7 kilometre batısındadır. O zaman şurada F var. 7 kilometre. Fark etmiyor kilometre yazmamız da. B köyü E köyünün 7 kilometre batısındadır. O zaman şöyle çıkıyor. 7 kilometre. Ve D köyü C köyünün 7 kilometre batısındadır. Yukarıdaki ifadeleri getirdim buraya kaydırdım. Tablomuz da çıktı. Tablomuz aşağıdaki gibiymiş. Yukarıdakilerle işimiz yok artık. Ve sorularımız gelsin. Ve sorularımız. F köyü C köyüne göre hangi yöndedir? Ve F'yi biz C'nin neresinde görüyoruz? Kuzeyinde arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap Bursa. 9 Bursa. 10. Buna göre en batıda yer alan köy hangisidir? En batıda B köyünü görüyoruz. O zaman 10 B köyü Edirne. Diğer sorularımız geliyor. Diğer sorularımız da yokmuş. Bu kadarmış. Önemli olan tablo arkadaşlar. Ha, şunu kaçırdık. Pardon, pardon. Şuradaki 8'i kaçırdık. Hiç görmüyorum. Pardon. Onu görmüyorum. Az kalsın geçiyordum. C köyü B köyüne göre hangi yöndedir? C, B'nin neresinde? Güney doğusunda. Doğru cevap o zaman Adana. 8 Adana. Az kalsın gidiyordu. Evet. Bu sorumuz da bitti. Ne geliyor? Ödev sorumuz. 13. ödev sorumuz. Bunda daha önce de sık sık tekrarladığım gibi bu videonun PDF'ini indirin. Ödev sorusunda orada göreceksiniz. Ödev sorularında ayrıca PDF oluşturmadım. Buradan indirip çözersiniz. Videoyu beğenip yorum yaparsanız teşekkür ederim. Şimdi 14. dersimizde görüşmek üzere.